Bak çok ilginç bir kıssa aklıma geldi. Çok enteresan. Dünyanın başına bir gidelim. Bir salavat. Allahümme salli aleyhi ve sellem ve nebine Muhammed. Dünyanın başı Adem Aleyhisselam. Sonra Şit Aleyhisselam. Kim bu? Adem Aleyhisselam'ın çocuğu. İdris Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam'ın evladı. Dünyanın başı. Ondan sonra beşinci kuşakta Nuh Aleyhisselam gelir. Beşinci kuşak oluyor. Beşinci torun. Yani Adem Aleyhisselam çocuğunun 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 Nuh Aleyhisselam. Ama arada binlerce sene var. Bin bin gidiyor ya. Yani ömürleri uzun da. Şimdi meşhur katil birisi var. Adem Aleyhisselam iki oğlundan katil olan Kabil. Kimi şehit etti? Habil'i. Ormanlık bir alan. Orada şehit olunca kimse görmedi. Fakat kainatın sahibi Allah onu gördü. Kan toprak yutmadı. Kan dışarıda kalınca Kabil'in katil olduğu. Onun için katil ne kadar izini silse kıyamete kadar silemez. Kabil katil olunca kardeşinin kanını silmek istedi. Toprak insan kanı olsun, diğer hayvanların kanını içmez. İstiyorsanız deneyin. Kurban kesin. Toprağın üzerine kesin. İstediğiniz kadar güzel billur gibi toprak olsun. Toprak onu içmiyor. İşte kalıyor. İlla çukur kazman gerekiyor. Bu da enteresan bir şey. Yusuf Aleyhisselam Kur'an hikaye anlatmaz. Züleyha ile bir odada baş başa kaldılar. Kimse yok. Ve yedi kat göklerdeki bütün melekler bu olaya şahit oldu. Ve Kur'an-ı Kerim bunu ayrıntılı bir şekilde bize anlatır. Koca peygamberin oradaki durumunu niye anlatıyor? Yani orada bir mahcubiyet var yani. Şimdi başa gelen bir şey. Ya bunu örtelim. Mevla buyuruyor ki bunu kimse görmese de yedi kat semadaki melekler, kainatın sahibi Allah o olayı görüyor. Kim gördü bu olayı? Kim şahit? Şahit yok. Fakat ayrıntılı anlatılıyor burada. Bu mesele uzun bir mesele. Kabil'den devam edelim. Kabil katil oluyor. Ondan sonra hızlı geçelim. Evleniyor, çoluk çocuğu ve demek ki bir soy böyle bir bozulunca onun soyundan gelenler böyle aşağıda, ovada, denize yakın yerlerde yaşıyor bunlar. Kabil'in soyu yüz sene, beş yüz sene uzun bir müddet. Yüz binlerce, milyonlara varan nesli oluyor. Şit Aleyhisselam yukarılarda yaşıyorlar. Yani dağın eteklerinde diyelim. Şit Aleyhisselam ve birleştireyim. İdris Aleyhisselam oradaki uzun bir dönem üç yüz beş yüz yıl, onun özetini yapayım. Uzun gider, buna müstakilden vakit yetmez. Bu iki peygamber ümmetine diyor ki arkadaşlar bu kötülerin olduğu yere gitmeyin. Haram sizi cezbeder. Kadın erkek karışık eğlenceler şunlar bunlar sizin gönlünüzü cezbeder. Buradakiler de laf dinlediler. Uzun bir müddet. Fakat bazı tabii hayat üç yüz sene beş yüz sene devam ediyor. Neticede bir akrabalık, ya bir ziyarete gideyim. Yapmayın bunu. Velhasıl oradan ziyarete gidenler o ortamı görünce, icili bicili nefse hoş gelen eğlenceli ortamları görünce giden orada kaldı. Bu sefer bu vadilerde pek insan kalmadı. Bu giden oraya o haram internetler, eğlenceler, kız erkek karışık, denizler, menizler, çağdaş, uygarlık, medeni, özgürlükçü bir hayat. Çok güncel konuşuyorum değil mi? Dünyanın başı bu. Aynen böyle. Ve bu sefer peygamberin yanında kimse kalmadı. Bunlar tabii anlatıyorlardı. Sonra Nuh Aleyhisselam dönemi bunlar devam ediyorlar. üç milyon, beş milyon, artık kaç milyon oldu? Diyelim sekiz milyon. Ki böyle rakamlar var. Nuh Aleyhisselam cevval bir yapısı vardır. dokuz yüz elli yıl peygamberliğinde, yani inanılmaz insanlara diyor ki yapmayın bak cehenneme gideceksiniz. Bu Kadın erkek karışıklık, bu haramlar, bu günahlar sizi perişan edecek. Bu sefer kendi yanındaki inananlar da biz onları yola getirelim diye güya Nuh Aleyhisselam'a bu mantıkla o ortamlara girdiler. Gidenler oraya orada kaldı. Onun üzerine altı yüz yıl geçtikten sonra dokuz yüz elli yıllık peygamberliğin altı yüzüncü yılında Nuh Aleyhisselam baktı ki etrafında yüz küsür insan var. Onlar da gidiyor gidiyor. Sonuç olarak gemiye binen seksen kişi. İşte o zaman Allah'a münacat. Rabbi Allah'ım la tezer alel ardı minel kafirine deyyara. Yeryüzünde bu kafirleri bırakma ya Rabbi. İnneke intezerhum, bu gavurlar oldukça yudillu ibadek. Sana inananlar o gavurluğa hayran oluyor. Müslümanım diyenler gidiyor gavurun peşine. Ve la yelidu illa faciren keffara. Doğan çocuklar da kafir facir olarak gavurların peşine gidiyor. Nesil de bozuluyor ya Rabbim dedi. O dönemde tufanlar, belalar, kasırgalar olurdu. Sebep dünya devam edeceği için ben gömleğe benzetiyorum. Gömleği giyeceğim için kirlenince yıkatıyorum ama sağa sola artık yıkandı, yıprandı böyle. Yani kirlendiğinde yıkatsak bile çıt elimde kalıyor. Bu dönem artık dünya çaputa döndü. Onun için azap gelmiyor. Böyle gavurluğun serbest olmasının sebebi buradan kaynaklanıyor. Yoksa çoktan helak olacak. Ancak Mevla kıyamet toptan helak olacak. Yani bunu çöpe atacak biraz sonra. Biz görmeyiz diyordum ama göreceğiz gibi de geliyor, o kadar yaklaştı bu işler. Şu Allah'a artık millet meydan okumaya başladı. Allah'ı rafa kaldırdık diye millet bayram ediyor. Bu ne demek ya? Mevla'nın Celle Celaluhu'nun merhametinin bir sınırı var ya. Sana kurşun sıkan bir adamı aziz göreceksin. Teröristi aziz göreceksin. Allah'ı zelil göreceksin. Allah'tan yardım isteyeceksin. Gazze'nin kurtuluşu için dua edeceksin. Allah bize tövbe-i nasuh nasip eylesin. Ve sonuç itibariyle de işte Nuh tufanı oldu. Gemiye binen seksen kişi, boğulan sekiz milyon ila cehenneme zümera gittiler.